Efe, annem gidip geliyorsun. Beni niye çağırdın buraya?
Posterlerimi poster yapacağız buraların yerlerine.
Nereleri? Buraları mı?
Buralara, buraya, şuraya,
Başka? Buraya, başka?
buraya.
Anneciğim peki buraların hepsine poster yaptığımızda odan değişecek mi?
Evet.
Emin misin?
Bir de buraya.
Oraya. Peki nerede posterler? Orada.
Evet.
Çıkaralım bakalım. Evet, burada bir sürü kitap var ama poster yok. Bakalım bunlar neymiş? Bunlar.
Bunlar benim okul eşyalarım.
Ne anne?
Bu ne? Bakacağım.
Bu ne?
Aa, bunlar benim kahraman kitaplarım.
Sen mi yaptın bunları?
Hayır, bazılarını ben yapmadım. Çizdiler, sonra ben boyadım.
Sen boyadın. Hmm. Güzelmiş ama biz
Böyle değil mi? Zaten çizik çizik görünüyor.
<laughs> ama biz buradan posterleri arayalım bakalım. Bu değil. Burada var mı? Ah, bir tane buldum.
Bu ne?
Oh, bir tane daha buldum.
Bu, bu.
Bakalım. Bu ne?
Agera. Agera.
Aa, ama hangi tarafını yapacağız?
Burası bu taraf.
Bu tarafı mı? Emin misin?
Aa, öbür tarafı.
Ama arkadaki de güzel.
Hayır.
Bakayım.
Hiç güzel değil.
Bu da güzel.
Hayır.
Tamam, birinci posterimiz bu. Koy. Burada bir şey daha var.
Bu ne?
Aa, evet.
Hayır, bunu yapıştırma.
Neden ya?
Hayır.
Ya bence bunu da yapıştıralım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Efe. İyi tamam peki. Ama yine de bir dursun. Boşluk kalırsa belki onu da kullanırız.
Bak, en sevdiğim arabalar var. Agera, Lamborghini.
Tamam, dur bekle bakalım. Bunu da koyalım. Başka nerede var? Bu ne?
Bu poster değil ki.
Bu, bu da poster sanırım. O yüzüne geldi. Efe, Efe bu tarafını yapabiliriz. Baksana.
Oo, yok, bu kötü.
Niye ya? Bence bu da güzel. Baksana bir sürü setler var.
Hayır.
Bu da bir dursun.
Hayır. Nasıl?
Dursun bakalım bir.
Nasıl?
Katlayalım bunu da koyalım. Etti üç. Kaçtayız? Dörtteyiz. Dört. Bu ne?
Bu ne? Yine aynı.
Bir poster. Ah, bak bu poster.
Hayır.
Oo, Efe o zaman hiç poster asmayalım annem. Sadece üç, iki tane poster kaldı. Bakalım devam edelim.
Yok. Başka
Bakalım. Ay düşürdüm. Bu ne?
bu poster değil ki.
Bu poster değil. Bu ne? Bu da değil. Burada başka hikaye kitapları var. Bunlara bakalım.
Yok.
Bu ne? Yok, burada yok. Burada yok. Daha var mı posteri?
Var.
Devam edelim. Bakalım. Bunlar ne?
Orman kitabı.
Roblox kitabım bile var benim.
Burada yok. <laughs> Bu ne? Yok. Bakalım devam edelim. Ah, bir şey buldum.
Bu ne?
Yok.
Poster değil bir şey.
Bu poster değil. Lego. Bu ne? Kitapların.
Yuppi Burger King yemek.
Nele? <laughs> Efe. Başka var mı? Bu ne?
Var var.
Yok, bu da değil. Aç bakalım.
Şurada bu ne?
Bu ne? Bu da değil.
Bu ne ya zaten?
Bakalım.
Ne oldu belli değil.
Efe bence başka yok anneciğim.
Var var var. Bir tane var.
Of. İndirdim bunları ama.
Oo, bunu da şey yapmışız.
O ne? Bakayım. Efe ama bunu yapıştırırsan arka tarafındaki kalır. Hep araba resimleri var ama. Ha?
Burada benim araba var. Bak bu benimki.
Evet anneciğim ama bunu yapıştıramayız.
Mercedes.
Öbür tarafını kullanamazsın. Devam edelim biz. Gel.
Bence yapıştıralım.
Hangi tarafı yapıştıracağım?
Bütün tarafını.
Bak.
Bence bütün tarafını şuraya yapıştıralım.
Nereye?
Bunu oraya yapıştıralım.
Oraya. Tamam. Dur onu katla. O da kalsın. Devam edelim. Bu ne? Ah Efe. Buldum. Bir şey daha.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Ha?
Bu ne ya?
Efe. Ya Efe bunlar güzel, sende başka.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Ama bir tane daha vardı, hatırlıyorum.
Efe. Bekle bulacağım. Aa bak. Çılgın orman.
Hayır.
Efe hepsine hayır diyorsun. Bu da dursun bakalım. Bakalım daha. Bunlar ne? Yok. Efe bence başka kalmadı anneciğim.
Hayır, bir tane daha vardı, hatırlıyorum. Roblox'lu vardı.
Aa Efe Roblox'larını. Efe baksana boyama defterlerim var. Ve bomboşlar.
Hayır. Hayır. İlla Roblox bir, bir tane Roblox vardı, hatırlıyorum.
İşte tamam bak Roblox boyama hem de bomboş.
Bunlar Roblox değil ki.
Minecraft, Roblox. Baksana.
Aa, harbi bir sürü var.
Evet. Devam edelim bakalım daha neler çıkacak.
Bak güzel. Aa, Roblox'un şeyi çıktı.
Ne? Ne ya? Kitabı. Anneciğim biz kitap aramıyoruz ki biz. Ya, ah Efe.
İşte bunu arıyorum. İşte bunu arıyorum işte.
Aç bakalım. Aç bakayım. Aç aç aç. Bakalım ne çıkacak.
Çıkmadı.
Niye açılmıyor?
Çünkü yapıştırılmış.
Aa, burası da var.
Açtık. Tamam. Orada mı var? Şurayı da açalım. Tamam. Göster bakayım hangi ta- bir o taraf. Oo.
Oo.
Efe öbür tarafta güzel ama ya.
Taraf abi.
Öbür tarafa bakayım bir de. Sarı tarafı. Anneciğim vallahi bu.
Bu daha iyi. Ama bunu nereye yapıştıracağım?
Bekle bakalım, bu da kalsın. Devam edelim.
Başka yok benim posterim.
Başka başka poster var mı bakalım. Efe bir Efe bak gel.
Yok yok.
Daha demin araba boyama istiyordun.
Bugatti değil mi var?
Baksana. Bir sürü araba boyama.
Hmm.
Senin buraları düzene sokmamız lazım. Aa bak Kral Şakir boyama.
Hayır.
Boyamışız da.
Evet, boyamacı güzel.
Devam edelim başka başka. Burada dinozorlar var.
Hani?
Ama bunun Etika değil.
Küçükler.
Evet, Minika Çocuk dergin o. Devam edelim bakalım. Bu ne?
Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya?
Yok, bu bir şey değil.
Bu ne ya?
Bu bir şey değil. Bu da Minika Çocuk dergisi.
Hayır, minika minika minika.
Devam edelim bakalım.
Hadi beş saattir seni bekliyorum.
Anneciğim bunlara bakıyorum.
Bütün arkadaşlar seni bekliyor. İzleyiciler. İzleyiciler bence yarısında yarısını izleyin. Her yerini izleyin daha iyi olur.
<laughs> Anneciğim başka kalmadı gibi ama senin bir sürü boyama defterin varmış Efe. Biliyor musun?
Wow, wow, wow.
Bakalım.
Uuu. Örümcek adam.
Baksana.
Uuu.
Bunları bir ara temizlememiz. Bakayım burada bak bak bak.
Uuu.
Boyanmış arabalar.
Bitmiş bu. Aa, bu ne biçim Roblox?
Bunların hepsi boyanmış. Bu da mı boyanmış?
Uuu.
Yo, bu boş.
Evet.
Bomboş sayfa bu.
E, yo. Bu tek, bu iki sayfada.
Boş sayfa bu.
Bu boş.
Daha yok bence. Hadi bunları yapıştıralım artık.
Bence, bence onu yapıştırmayalım, bunu yapıştıralım.
Tamam.
Bu.
Bunu nereye yapıştıralım? Hadi bakalım. Birinciyi yapıştırdık.
Baba.
Şimdi sıra ikide. Evet. <laughs>
Kalp taşı.
İkinciyi seç bakalım hadi.
İkinci bu.
O da değiştirme zamanı. İkinci bunu nereye?
Ee, bu çok zor olacak. Bura.
Tamam, onu da oraya yapıştıralım. Sarıyı da hallettik. Efe.
Ben şu an, ben şu an meşgulüm. Olanları boyuyorum ben de.
Ha, sen de olanları boyuyorsun. Ama anneciğim şu bir işlemi bitirelim. Emir uyanırsa yapamayız.
Bir tane de şey var.
Ne?
O Roblox var, onu. Buraya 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 sığar mı?
Nereye? Üst tarafı mı?
Evet.
Tabii sığar. Bakayım ben onu bulayım bir. Nerede? Roblox. Heh, bu. Şimdi sıra bunda. Bunu bir yapıştıralım.
Orayı da hallettik.
Arkadaşlar bence bunu almışsınız. Bunu, bunu kesin bir yere yapıştırın. Çünkü burada olan arabalar var bende.
Evet.
Bunlar bu videolar.
Şimdi devam ediyoruz diğerlerine. Haydi bakalım.
Daha var mı ki?
Evet. Bu var. Bunu nereye yapıştıralım?
Ee, ay.
Oy gözüne geldi.
Bence onu da şuraya.
Annem ön üstte nasıl yapıştıracağım ki ya? Oralar çok uzun. Ee, bunu...
Ben hemen geleceğim, tamam mı? Bir şey bir fikrim var.
Tamam. Tamam hadi git gel bakalım. Onunla mı deneyeyim diyorsun?
Evet.
Efe bunu acaba şey yapıştırsak olur mu şu başucuna?
Ama zaten orayı ben kullanmıyorum. Burası daha dikkat çekici.
O zaman şuraya yapıştırayım.
Ama aşağıdan da emir yırtar.
Kaykayın oradan yırtamaz. Bunu oraya yapıştıralım. Tamam, Göbekli Tepe'yi de hallettik.
Ama bir tane daha vardı.
Evet, hangisi? Pijama askerleri şuraya asalım bak Efe. Şura. Ne dersin? Bak.
Ama oradan çok dikkat çekmeyebilir de neyse ben senin için yaparım.
Buraya yapalım bak. Buraya, burayı.
Tabii ona
Tamam bak orayı da hallettik.
iniyorum ben. Oh indi.
Efe ne yapıyorsun anneciğim?
Uyum, uy uyumak istedim de biraz.
Ne yapıyorsun öyle, kalk bakalım. Hadi kalk bakalım odan nasıl oldu İlk girişte.
Oo, canavar.
Oo, çok iyi oldu. Bundan sonra posterin ve resmin oldukça burayı böyle poster köşesi yapacağız, tamam mı?
Tamam da buraya burada yer kalmadı.
Hayır anneciğim, daha çok yer var, merak etme. Bak şuralara yapabilirsin.
Ama orası şuralar şuraya yapacak da baba bizi keser.
<laughs> Baba bizi kırt kırt yapar ama baba görmediği için sorun yok. Anlaştık mı?
Anne. Önce bunları ben yapacağım.
Hadi bakalım o zaman bir tokalaşalım. Tokalaşalım ya.
İlgili konuşuyorum ya.
Bir tokalaşalım ya. El uzatana el uzatılır. Öbür el. Anlaştık.